Herkese merhaba kızlar, yeniden karşınızdayım. Dışarıdan inşaat sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ama çok sıcak, cam açık olmadan bu videoyu çekemem. Ee, bugünkü videomuz ortak bir çalışma. Ee, başlıktan da anlamış olabileceğiniz gibi okula dönüş, back to school makeup ee, makyajını çekeceğiz. Yani back to school yapacağız. Bunu da Şebnem Özüçerler'le, yani sizin bildiğiniz adıyla Şebnem Öz'le yapacağız. Ee, kendisi benim yakın bir arkadaşım. YouTube'dan tanıştık tabii ki de ama çok seviyorum onu. O da beni çok seviyor, bunu biliyorum. Kafamın etini yiyor, hadi çek hadi çek diye. Biz bunu bayağı önce kararlaştırdık. Ama ben bir türlü çekemedim. Ee, yoğunum bu aralar. Ee, bugün ayın on üçü, on üç Eylül ve <laughs> hala çekemedim. Bugün çekiyorum. İnşallah benim canıma okumayacak. Bunu beraber yayın, yayınlamak için, o çekti, yayınlamak için beni bekliyor. Şöyle olacak, o lise ayağını çekiyor. Ben de üniversite ayağını çekiyorum. O lise için okula dönüş çekecek. Ben de üniversite için okula dönüş çekeceğim ki o çekti bile, hazır onun gibi. Ee, şuradaki lütfen <laughs> lütfen buradaki linkten, burada çıkmıyorsa bile tam şurada çıkıyordur o link. Linkten ee, onun makyajını izlemeyi unutmayınız. Ayrı bir linkte açılacak zaten. Ee, onunkini de izleyin. Onun kanalına gidin. Kendisi çok kaliteli videolar yapıyor. Ee, elindeki imkanlarla izlemeyi unutmayın. Bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum. <laughs> Cümle kuramıyorum bu aralar. Ee, isterseniz makyajımıza geçelim. Dediğim gibi bu üniversite için, üniversite yeni başlayanlar için okula dönüş makyajı olsun. iki üç dakika konuşmak çok gereksiz oldu. Hadi başlayalım. <laughs> Bak, nemlendiricimizi yüzümüze sürerek başlıyoruz. Bütün ürünlerin listesi aşağıda olacak. Daha sonra Benefit The Professional Baz'la gözenek olan yerlere hafif uygulayarak gözeneklerimi küçültmeye çalışıyorum. Daha sonra ee, B H Cosmetics'in kapatıcı paletinden ten rengime uygun bir paletle hafif bir şekilde sivilcelerimin üzerinden geçeceğim. Beauty Blender aldım yeni, onu tanıtıyorum <laughs> size. Onu kullanacağım. Hafif sivilcelerimin üzerinden geçiyorum. Kapatmaya çalışmıyorum çok fazla, gördüğünüz gibi. Sadece üzerinden geçiyorum. Şimdi de Los Angeles Pro Girl'ün ee, Light Ivory isimli concealer'ını uyguluyorum. Gördüğünüz yerlere, göz çevreme, Dark Circle dediklerimiz, yani koyu halkaların olduğu yerlere uygulayıp Beauty Blender'ımla dağıtıyorum.
Şimdi ise M A C'in bu e, Prolong Wear Concealer'ını kullanacağım. Waterproof N W yirmi beş rengi olması lazım. E, cildime fırçayla uygulayacağım. M A C'in yüz seksen yedisi ile uygulayacağım. Ama Fix Plus mutlaka ıslatıyorum. Çünkü yoksa cildinize kaymıyor fırça, cildinize yapışıyor. Kayması için sık sık ıslatarak kullanırsanız gerçekten çok güzel bir etkisi var. Yağlı ciltler için olan bir fondöten, uzun süre kalıcı, kalıp gibi bir his yapmıyor bu şekilde uygularsanız. Daha farklı uygularsanız kalıp gibi olabilir belki ama bu şekilde kalıp hissi kesinlikle cildime vermiyor. Yüzüme güzelce yayıyorum. Şimdi ise M A C'in Paint Pot Painterly'sini alıp gözlerime uygulayacağım emektarımı. Onu da Beauty Blender'la dağıtıyorum. Parmakla da dağıtabilirsiniz, hiç fark etmez. Daha sonrasında ise Naked Basics iki paletini kullanacağım. Palette görmüş olduğunuz bütün renkleri kullanacağım. En açıktan en koyuya kadar. En açıkla B H Cosmetics'in böyle pufuduk bir blending, yani karıştırma fırçasını alıp göz pınarlarıma, göz içime aydınlatmada uyguluyorum. Bu çok simli bir far değil, mat bir far. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Hani M A C'in e, neydi o? Vanilyaydı galiba. Onun yerine gayet daha güzel. Ama rengi unuttum, yazarım. Kristaline göre M A C'in. Daha sonra yanındaki Naked rengini alıp daha tam bir naked olan rengi alıp mat bütün göz kapağıma uyguluyorum. Geçişimi kolaylaştıracak. Yanındaki daha grimsi renkle gölgelememin başını yapıyorum. Hemen yanındaki bir koyu sütlü kahveyle biraz daha gölgeme girmeye başlıyorum. Çok ağır bir makyaj olması gerekmiyor. Üniversite başlangıç ya da üniversite devam makyajı olabilir. Onun yanındaki bir tık daha koyu farı alıp kahveyi gölgelendirmeme devam ediyorum. Çok fazla gölgelendirmem yok. E, M A C'in Coral isimli farını kullanacağım. Çok güzel bir pembe, şeftali pembe gibi. E, bunu göz kapağımın üstüne hiç bastırmadan hızlı hareketlerle yayıyorum. Tabii görüntü hızlandırılmış ama gerçekten hızlı bir şekilde yayıyorum normalde de. Hiç bastırmadan. Bu rengi yumuşatıyor. Biraz daha genç hava veriyor. Ki eğer far olmak zorunda değil. Ee, ben The Balm'ın Toli isimli allığıyla da bunu yapıyorum. Görmüş olduğunuz allıkla da, Insane allıklarla. Biraz daha pembelik katıyor hatta, gene uygulayacağım. Bu hoş bir geçiş oluyor kahverengiyle. Hani on dokuz, yirmi, yirmi iki yaşa uygun, hatta yirmi beş yaşa kadar uygun bir geçiş oluyor. Gayet güzel bir geçiş. Dediğim gibi bu üniversite makyajı, lise için değil. Onu Şebnem yapacak. Alttaki fazlalıklarımı Beauty Blender'ımla tekrardan alıyorum.
Ve gene Naked rengiyle birazcık kaş altımı geçip daha yumuşatıyorum. Oraya kadar yayılan koral rengini. Naked paletteki kahverengi farlardan birini kalem uçlu fırçayla göz alt kirpiklerime uyguluyorum. Çok hafif, çok çok hafif. Sadece minicik bir bu gölge verecek şekilde, belli belirsiz yani. Daha sonra gene Los Angeles Pro Girl Concealer'la bir kere daha, daha detaylı bir şekilde göz altından geçiyorum. Bunu ihtiyaç duyduğum için yaptım. Hani direkt makyajdan sonra yapabilirsiniz. Ama ben hep diyorum, benim neyi nerede yapacağım belli olmuyor makyajda. Kafama göre takılıyorum. Hani bir sıralamam benim yok çok fazla. Aşk yaşadığım beauty blender'ımla. Bunu dağıtıyorum tekrardan. Güzelce. Daha sonra M A C'in Pro Longwear Concealer'dan N W yirmi rengini kullanıyorum. Çok güzel bir renk. Bunu biraz daha aydınlık vermek istediğim için kullanıyorum. Hafif koyup pıt pıt hareketlerle süngerle yayacağım. Parmağımla pek beceremiyorum ben. Süngerle iyice alıştım bu konuda. Süngerle yapmayı daha çok seviyorum. Güzelce. Gerekli olan diğer yerlere de burun üstü, dudak üstüne gibi oralara da aynen uyguluyorum. Şimdi sıra kaşlara geliyor. En koyu rengi alıyorum Naked Palette'deki ince küçük açılı bir fırçayla, M A C'in fırçasıyla. Kaşlarımı dolduracağım. Sadece üstten dolduruyorum. Gerek gördüğüm yerleri dolduruyorum. Ben biraz daha net ve koyu kaşları seviyorum maalesef. Ee, o yüzden bu kadar koyu bir renkle dolduruyorum ki benim saçım da kaşım da kara çünkü. Siz lütfen kendi kaş renginizden daha farklı bir renkle doldurmayın. Ve kaşlarımı belki fark etmişsinizdir. Daha kaba aldır-, alıyorum artık. Aldırmıyorum. Kendim alıyorum. Daha kaba alıyorum. İnceltmiyorum. Çıkış yerleri, yönleri belli. Daha doğal görüntüleri sevmeye başladım nedense. Kaşlarım önemli şeylerden biri sürekli taramak. Yani benim mutlaka fırça hani olabilir. Ben bu fırçaları hazır almadan nasıl yapabileceğinizi size göstereceğim. Muhakkak tarayıp boyayıp, tarayıp boyayıp kullanırsanız ve kaş kalemi yerine far ya da sıkıştırılmış kaş farı kullanırsanız daha güzel olur. Kalemden daha güzel etki veriyor. Elimde kalan concealer'ı küçük detailer brush'ı alıyorum Real Technique'in ve kaşımın altına hafif geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok beyaz yapmıyorum. Ama bunu yapmak kaşı gerçekten çok netleştiren bir şey. Çok gereksiz gibi gelebilir size ama ciddi manada, e, duruşunu çok değiştiriyor kaşın. Gözle görülür bir şekilde değiştiriyor. Hatalarınızı örtüyor biraz daha. O yüzden sevdiğim bir adım kendisi.
Şimdi e, MAC'in Clear isimli kaş jelini, brow setini kullanacağım. Bu da kaşları sabitlemekte çok işe yarıyor bence ve o fazla farı alır, alabiliyor. Yani gereksiz bir adım gibi gelebilir ama benim için değil. Niye her şey gereksiz diyorum bilmiyorum. Ve eyeliner'a geldim. Normalde MAC'in e, Fluid Liner Black Train'i kullanıyordum. Şimdi ise Deep Down'unu kullanacağım. Kahverengi bir gel liner. E, ama tavsiye ettiler ve kullandım. Etkisi çok güzel. Tek bir gözümü göstereceğim. Diğer gözümü lıp aa diye geçeceğim. Çünkü diğer gözümü kamerada pek gösteremiyorum. Beceremiyorum onu kamerada göstermeyi. Çok ince bir eyeliner yapacağım. Normalde kuyruk yapan bir insanım. Kuyruk seven bir insanım. Videolarımda da çok görüyorsunuz kuyruklu eyelinerımı. Ama e, bu sefer hem okul olduğu için hem de canım öyle istedi bilmiyorum. Kuyruksuz eyeliner yapacağım. Kaş e, kirpik dibimde bitecek. Kuyruğunu uzatmıyorum. Böyle daha güzel bir görüntü. Çünkü üniversitede herkes kuyruk yapıyor. Yapabilen de yapamayan da kuyruk yapıyor. Bu birazcık daha özentilikten çıkmış bir görüntü oluyor benim için. Çok kullandığım bir şey okulda. Üniversitede çok kullanıyordum. Kuyruksuz. Kirpik dibinde biten bir eyeliner. Bence çok sade, çok güzel, çok hoş duruyor. Gözünüzde buğulu bir makyaj olsa bile çok yakışıyor. Kendime daha çok yakışıyor. Ama gözleriniz daha iri durabiliyor. Kavisi düzgün verirseniz. Kirpiğimin içini siyah göz kalemle dolduruyorum. Ee, çünkü kahverengi göz kalemi gözükmüyor. Altta da Flormar'ın nude, beyaz değil nude bir göz kalemini kullanıyorum. Gözüm biraz daha büyük dursun diye. Rimele geldik. MAC'in Huge and Nude e, rimelinin küçüğünü, yani ince kısmını kullanıyorum. Bir kat bundan geçiyorum. Diplerinden güzelce çeke çeke. Ondan sonra e, They're Real'ın deneme boyu, yani seyahat boyuna geçeceğim. Bir kat da kalından uygulamış burada. They're Real'ın seyahat boyuna geçeceğim. Büyük boyunu şiddetle almıyorum. Hep küçük boyunu alacağım ve bayılıyorum bu maskaraya. Ben ilk defa bir maskarayı bu kadar çok sevdim. Yani takma kirpik etkisinin Allah'ına alasını yapıyor. Mükemmel bir rimel. Abartılmayan, gerçekten hak eden övgü bir rimel. Daha sonra Clinique'in Bottom Lash maskarasıyla alt kirpiklerime de birazcık, azıcık dokunuyorum. Sonra e, Real Technique'in büyük bir Duo Fiber fırçasıyla Revolution'ın e, All About Bronze isimli paletinden kafama esen kahverengilideki bronzerları kullanıyorum. Mat olmasına, simli olmamasına özen gösterirseniz her türlü kahverengi yakışacaktır. Geniş uyguluyorum, tek bir çizgi halinde uygulamıyorum. Bu da çünkü yazdan çıktık, daha bronz, daha güzel bir görüntü verebilir. Çene altıma da uyguluyorum. Birazcık kilom da olduğu için belki birazcık gölge yapar da. Gözükmez gıdışım diyerekten uyguluyorum.
Daha sonra küçük M A C'in Angled Brush ile geçiyorum. Hafif gene aynı renkleri. iki üç rengi karıştırıp kullandım. Renklerin isimleri de yok. Aynı markanın Revolution'ın Hot Space isimli paletinden daha toz pembe, uçuk pembe aldıklarından birini uyguluyorum. Bu da size gençlik, tazelik, freshlik verir. Aydınlatıcımı da uyguladım. Aydınlatıcım Metal Luminizer. Çok hafif uyguladım gördüğünüz gibi. Sonra Naked iki paletindeki sütlü kahverengiyle burnuma gölge yapıyorum. Bunu tercih meselesi de ben bunu hep yapıyorum. Günlük hayatımda yapıyorum. O yüzden yaptım. Şimdi dudaklara geliyor. Dudaklar evet biraz fazla hızlı geçiyor. Çünkü bunun kendine özel bir videosunu yapacağım. Yapmamı istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayınız. Daha kalıcı dudaklar nasıl olur? Nude bir renk kullanacağım. Hani M A C'in Velvet Teddy'sini kullandım. Ee, Kinda Sexy'm kayıp. <laughs> Onu kullanamıyorum. <laughs> Çok sinirim. Velvet Teddy'sini kullandım. Daha sonra yüzüme pudra geçiyorum. Hiç bastırmadan, sadece tampon hareketlerle sürmeden. Ve hazırım. Oley. <laughs> Ve beni ben yapan şey gözlüğüm. <laughs> Nerede? <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Şarjım kırmızı, ben kırmızı, kırmızı, kırmızı yanıyor. Ve bir an önce bitirmem lazım. Ee, lütfen e, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayınız. Ve hala abone olmadıysanız eğer aşağıda bulunan abone ol tuşuna basarak bana abone olabilirsiniz. Ee, daha fazla videomun gelmesini istiyorsanız tekrar dediğim gibi beğene basıp aşağı yorum bırakırsınız. Beni de desteklediğinizi anlayabilirim. Ve bu videonun diğer ortağı olan Şebnem Öz'ün kanalına uğramayı unutmayınız. Link hem aşağıda olacak, hem burada olacak, hem şurada olacak, yukarıda olacak. Lütfen onun kanalına uğrayıp onun videosunu izleyip ona abone olmayı unutmayınız. Birçok ortak projemiz gelecek. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalınız. Bye.